Merhaba değerli çiftçilerimiz. Bugün size karakız tarım makineleri olarak ürettiğimiz üç tonluk on beş metre hidrolik çapraz kollu ve elektronik sistemli makinamızı tanıtacağım. Ee, bu makina standart makinamızın haricinde önde gördüğünüz elektronik sistemi de içeriyor. Bu gördüğünüz elektronik sistem traktördeki uydu sistemiyle entegre bir şekilde çalışıp bir dönüme ne kadar ilaç atabileceğinizi kontrol ediyor. Aynı zamanda ilacın üst üste binmemesi için burada gördüğünüz şekilde beş hatta bölünmüş kolun hepsini ayrı ayrı kapatabiliyor. Bunların hepsini uydu sistemiyle entegre olarak çalışarak kendisi otomatik olarak yapıyor. Burada gördüğünüz elektronik sistem e, Arak markasına ait Bravo yüz seksen ile başlıyor. Aşağıya doğru baktığınız zaman uydu sistemiyle entegre olması için bir devre kartı var. Ve bu sistemi çalıştırmak için traktörünüze yalnızca bir jack entegre ederek burada gördüğünüz jack'ı bu sistemi tamamen kullanılabilir hale getiriyorsunuz. Bu sistemin faydaları olarak normal e, çapraz kolun açılır kapanır kolaylığının haricinde size tamamen daha az ilaç kullanmanızı, daha yüksek verim almanızı ve aynı zamanda doğaya daha az zarar vermenizi sağlıyor. Arkamda görmüş olduğunuz çapraz kol, çapraz kol sistemi üçlü T-jet memelerle tamamlanmıştır. Bu gördüğünüz T-jet memelerin hepsi ister buradaki gibi tamamen aynı, isterse buradaki gibi farklı farklı uçlarla makinenize monte edilebilmektedir. Bu şekilde aynı memelerin takılmasının sebebi herhangi bir tıkanıklık yaşandığında hemen çevirip e, hiçbir şekilde işinizden kalmadan işe devam etmeniz. Bu şekilde farklı farklı nozzle'ların buraya entegre edilmesinin sebebi ise istediğiniz litreleri buradan farklı farklı ayarlayabilmenizdir. Ayrıyetten kollarımızda denge sistemi mevcuttur. Ee, burada gördüğünüz içi hava dolu olan pistonlar herhangi bir durumda traktörünüzün veya makinenizin tekerinin çukura girmesi durumunda kolların dengede kalmasını ve böylelikle de uçlarının kırılmasını engeller. Şimdi makinemizi bir de kullanırken görelim. Ee, biraz da sistemin kabin içindeki kullanımından bahsedelim. Sistemin kumandaları direkt olarak sizin uydu sisteminizin ekranına e, bağlantıyı yapmanız halinde geliyor. Ve siz bütün kolların açmasını, kapamasını, ayrıyetten solenoid valve'leri ayrı ayrı açıp kapamayı buradan ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda oturduğunuz yerden hiçbir şekilde kalkmadan e, sistemin basıncını da buradan görüp ayarlayabiliyorsunuz. Bu sistemin kolaylığı ve size olan pratikliği de içeride herhangi bir farklı ekran gerektirmemesi ve uydu sisteminin ekranına entegre olmasıdır.